Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Karantina günlerinde maalesef hepimiz eve tıkıldık. İnşallah bir an önce şu süreci atlatırız da normale döneriz. Bizler de akvaryumlarımızda keyif yaparken daha güzel canlılar görebiliriz. Karantina bittiği zaman ithalatlar açılır diye umut ediyoruz. Neyse konumuza gelelim. Sevgili dostlarım, hiç başınıza geldi mi bilmiyorum. Özellikle karides besleyen arkadaşlara sesleniyorum buradan. Ben iki defa tecrübe ettim acı yoldan. Bu yüzden de bir video çekmek istedim. Videomuzun konusu karideslerimiz neden suyun üstüne çıkmaya çalışır? Yani neden dipte gezmiyorlar ya da ortasında gezmiyorlar da arada suyun üstüne çıkıyorlar. Bundan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi burada benim kiraz ve brodimeri karideslerim var. Aslında tek türe geçmek istiyorum. Yani sadece brodimeri yapmak istiyorum ama kiraz karidesleri de seviyorum açıkçası. Şimdi suyumuzun yüzeyi bakın. Mıknatısı cam sileceğimizden 5 santim belki 3 santim var arada. Karideslerimiz suyun yüzeyine çıkmış durumda. Neden çıktı peki? Yani niye çıkıyorlar suyun yüzeyine? Bundan bahsedelim. Arkadaşlar, eğer suyunuzun değeri, yani su değeri çabuk bozulursa veya bozulmaya yakınsa ya da su gerçekten artık filtre görevini görmüyorsa, yani büyük ihtimal tıkandıysa, yani kısacası suyunuz bozuksa karidesleriniz suyun yüzeyine çıkıyor ve size bunu haber veriyor arkadaşlar. Çünkü artık içinde yaşayacak bir şekilde onlara göre yaşam alanı olmuyor. Suyun yüzeyine çıkıp kaçmaya çalışıyorlar. Bundan kaynaklı. Ne yapacağız peki? Suyumuz eğer gerçekten bozuksa biz ne yapacağız? Bunu bahsedelim isterseniz. Suyumuzu şöyle %30 oranında alacak şekilde değiştireceğiz ve yerine yeni taze su ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu sizlerle beraber yapmak istiyorum. Suyun değişimini de görmüş olursunuz. Nasıl yapıyoruz? Bunu da görmüş olursunuz. Çok affınıza sığınıyorum. Şimdiden belirteyim, pijamam var. Pijamaylayım, bir de tişörtüm var üstümde. Beni mazur görün. Pazar günü olduğu için rahat etmek istedim. Bu şekilde giyindim. Umarım affınıza sığınıyorum. Şimdiden özür diliyorum. İsterseniz başlayalım. Şimdi arkadaşlar suyumuzu hazırladık. Oda sıcaklığına dinlendirdik suyumuzu. Yani oda sıcaklığıyla akvaryum sıcaklığı hemen hemen aynı. 22-23 derece civarında olması lazım suyumuz. Karidesler için şu an tam yaşam alanı. Yaz olduğu için soğuk olmasına dikkat ediyoruz. Kışın da çok fazla soğumamasına, yani 20 derecenin altına düşmemesine dikkat ediyoruz karideslerimizde. Yani en fazla 25-26 dereceye kadar çıkarabiliriz. Üstü de sıkıntı. Üstünde olduğu zaman yine karideslerde sorun oluyor.
Bunu belirtelim. Şimdi suyumuz hazır. Çeşmeden doldurduk. Bizim Amasya'dayım ben mesela şu an. Amasya'da suların değerleri biraz güzel ama farklı illerde, özellikle İstanbul'da, Ankara'da olduğunuz zaman genelde oraların çeşmelerinde biraz daha su değerleri kötü diye biliyorum, yani söyleyen arkadaşlara göre. Bu yüzden eğer elinizde bir su düzenleyici varsa ya da 3-4 gün dinlendirdiğiniz bir su varsa veya çeşme suyuyla alışmışsınızdır, o şekilde gidiyordur canlarınız, bir şey olmuyordur. Ancak o şekilde kullanırsınız. Yanlış bilgi aktarmak istemiyorum sizlere. Canlılarınızın kaybı olmasın. Şimdi ne yapacağız? Ben çekim hortumunun baştan söktüm. Sökmemin sebebi de canlıları çekiyordu. Bu nedenle söktüm. Şimdi şu ışığı açalım. Şunu koyacağım. Şöyle şöyle karıştıralım. Bir kere çekiyorum. Su ağzınıza gelmeyecek şekilde. Evet. İplerdeki kalıntıları da çekelim. Hay Allah. Kızılağaç kozalağa geldi şansa. İplerde biriken tortuları komple alıyorum arkadaşlar. Genelde şey vardı. Tele saramadığı moslar biriktiriyordu. Bu dipte. Tabi bu suyu yine dökerken bakacağız herhangi bir karides falan çektik mi diye. Şöyle biraz azaltıyoruz suyu. %30 civarında. Bizim için yeterli. Bu bizim için yeterli sevgili dostlar. Şimdi ne yapacağız? Bu suyu bir yeniden kontrol edeceğiz. Herhangi bir şey çektik mi diye. Şurada bir şey dikkatimi çekti. Bu neymiş? Ha. Kayaya sardığım bir tane mos varmış. O. Bir havlu var mı diye bakıyorum ama. Dolabımda olur genelde. Dolapta da yok.
Şu hortum hava hortumu. Şuradan bir üfleyelim. Herhangi bir şey tıkandıysa diye. Sonra şu mıknatısımı alacağım. Camları sildiğim bir mıknatıs. Bunu şöyle koyabilirim aslında. Şöyle alta. Tamam. Suyumuz var demiştik. Bunu ekliyorum. Yeni su. Şurada bir suyumuz var. Biraz daha su ekleyelim. O şekilde devam edelim. Şimdi dostlar suyumuzu koyduk. Bir tane karides yuvalı ekleyeceğim keratalara. Şöyle kenara bir yere sabitliyorum. Şu bitkiyi alacağım. Şurada bir adet tut yaprağımız var. Onu da ekliyorum sevgili dostlar. Sağını solunu silip akvaryumumuzun su değişim işlemini gerçekleştirdik. Umarım kayıpsız bir canlı bakmam olur. <laughs> Bu sefer kayıp vermek istemiyorum açıkçası. İleride bu akvaryumun içindeki karidesleri komple sattıktan sonra karidin akvaryumu kuracağım. Aktif topraklı, pH'sine düşük, işte suyuna kadar özel özel damacana veya arıtma suyu kullanabileceğim şekilde bir akvaryum kullanmış olacağım. Daha doğrusu kurmuş olacağız. Hep beraber izleyeceğiz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.